Selamünaleyküm, hayırlı işler, hayırlı günler. Bir adam sık sık Kur'an okuyordu. Ancak ondan bir şey ezberleyemezdi. Bu adamın küçük oğlu babasına dedi ki, "Babacığım, Kur'an okuyorsun ama hiç ezberleyemiyorsun. Sana ne faydası var ki?" Baba oğluna dedi ki, "Evladım, sana söyleyeceğim ama önce şu hasır sepeti şu dereden su doldur getir." Hasır sepet kömür taşımak için kullanılıyordu. Oğlu dedi ki, "Baba, ama bu imkansız." Baba, "Sen dene bakalım ne oluyor?" Oğul bu söz üzerine hasır sepeti alıp dereye gitti ve su doldurup taşımaya başladı. Yol yarı olmadan bütün su akıp gitti. Oğul babaya dönüp dedi ki, "Baba, görüyorsun ki bu imkansız bir şey." Baba, "Olsun, bir daha dene" dedi. Oğul bir daha denedi, bir daha derken 5. sefere iyice yorulan oğlu bitkinliğini belirterek babasına, "Baba, sen de biliyorsun ki bu imkansız, neden tekrar ettiriyorsun?" deyince baba dedi ki, "Evladım, sepette bir şey fark etmedin mi?" Deyince oğlu anladı ve "Evet babacığım, sepet tertemiz olmuş" dedi. Baba, "İşte öyle evlat, nasıl bu sepet kendinde bir şey tutamazsa, su ile tekrar tekrar temas edince tertemiz oldu. İnsan kalbi de dünya ve işlerinden kirlenir. Kur'an okumakla da ezberlemese bile kalbi suyun hasır sepeti temizlediği gibi tertemiz olur. Evladım, Kur'an kalbin ve ruhun temizleyicisi, gıdası ve şifasıdır. Sakın şeytanın bu ezberlemeden ne faydası var oyununa gelmeyesin" diyerek oğluna harika bir ders vermiş oldu. Hayırla kalın, Allah'a emanet olun.